Gel.
Bizler de Atatürk sen getirmiş.
Nasılsınız?
İyi, sen ne yapan? İyisin, seni gördüm daha iyi oldum. <laughs> Seni gördüm daha iyi oldum. Ben sana öyle bakarım kuzum.
Nereden bakarsın akuzum?
Televizyonda bakar, yedi kanalda bakarım.
Sen bana mı bakarsın?
Tabii bakarım ya.
Dur ben de azıcık sana bakayım da sevap kazanayım.
Tabii kazan ya.
Sebep? Güzele bakmak sevaptır.
<laughs> Tabii sevap. Ha, tabii.
Bakabilir miyiz size?
Bakan tabii ya. Bak bak yasak mı?
Maşallah.
<laughs> Bakan bak kuzum bak.
Maşallah. Ne sevap almışımdır güzele baka baka.
Tabii tabii tabii.
İsminizi bağışlarsanız.
Döndü Hatipoğlu.
Döndü Hanım.
Döndü Hatipoğlu.
Ağızda diş kalmamış Döndü Hanım.
Kalmadı tabii kalmadı ya.
Nerede döktük o dişleri?
İşte döktük gayrı tabii kocadık gayrı.
Estağfurullah, ben demedim kocadığınızı.
<laughs> Ben kendim dedim.
Dediniz. Yani ben, ben demedim.
Ha, demedin sen.
Kocayınca mı döküldü dişler?
Tabii kocayı yaptım ama tabii.
Yaptırmıyor mu bey dişleri? Niye yaptırmıyor?
Ne bileyim ben?
Niye?
Ondan da kavga eder.
Niye kavga ediyorsun?
E, yaptım ağır işte.
Böyle mi beğeniyormuş seni?
Tabii öyle beğeniyor.
Ne alakası var canım?
Taşıyamam kuzum ben gayrı.
Neyi taşıyamazmış?
Dişlerimi taşıyamam gayrı.
Taşırsın anne.
Gayrı kocadım gayrı.
Ya kocadın da adam yaptırıversin işte diş.
Yaptım ağır işte, ne yapayım?
Ne diyor? Sen diş yaptır bana bey deyince ne diyor?
Yaptıracak ama ben taşıyamam diyorum.
Sen istemiyorsun.
Ha ben istemiyorum.
Allah Allah.
<laughs>
E böyle daha mı iyi anne?
E, ne yapayım işte böyle iyi gayrı.
Ne yapılıyor içeride?
Bazı maç yapıyoruz.
Bazlamaç mı?
Tabii.
Sen ne bekliyorsun böyle kapıda bastonla? Çıksın da yiyeyim diye mi bekliyorsun?
Eh. <laughs> Ha, yedim ben yedim ben yedim.
Dur. Yedin mi?
Yedim tabii.
Lezzetli miydi?
Zelletti tabii ya.
Ne diyorsun?
Biz ondan büyüdük.
İçeridekiler kim?
Onlar da işte akrabalarımız, şöyle komşularımız
Gelin var mı?
var.
Gelin mi döktü sizin dişleri?
Tabii gelin döktü.
Ne diyorsun anne sen ya?
Allah. Gelinler şimdi kaynanalara bakmayın tabii.
E canım gelinin ne kabahati var senin dişinden?
Allah Allah. E, kapıya çok anne ben işte sanıyorum. Bana bakmayın diyorum.
Sen geline sinirden dişlerini sıka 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 sıka.
Tabii.
Şunlara bir bakalım neler yapıyorlarmış anneciğim.
Bak bak hadi bak sen hadi sen.
Hadi ben sana getireceğim biraz daha bazlamaç. Gelinden hayır yok ama.
Ben yedim ben yedim.
Gelinden hayır yok ama ben sana getireceğim.
Ben ederim kendim de ederim azabacı.
Sen bazlamaç yedin mi anne?
Ben yedim.
E yerim kuzum.
Yedin mi?
Yedim yedim.
E daha geldim buradan kedi gibi bakıyorsun gene.
<laughs> Bakayım var yürün yürün be.
Hı? Biraz daha mı istiyorsun?
Ben bilirim işin olayını.
E, evlerimizde yaparız.
Öyle mi?
Biz ederiz yaparız da kendimiz yeriz de oğlum.
Aha.
Oho, doldu buranın müşterileri.
Oldu. <laughs>
Dur ben alıp geleyim bir parça size.
Kokuyu alan geliyor. Kokuyu alan geliyor.
Yalnız bu da yenmez mi abicim, ablacığım, anneciğim?
Biz bunlar eder de yürürüz ayı.
Ama oğlum yeriz biz de.
Yedik biz yedik biz yedik.
Bu, buna verme benim yeter.
Niye vermiyorsun annem?
Yeter kuzum o.
Yeterince bazlamaç yemiş mi?
Yeter yeter ki ablalara bak.
Yok yemişsin annem yeterince bazlamaç zaten. Bugün itibariyle değil, iyi yani. Doğru söylüyor annem. Bak az yiyen belli bir yaşta bile formunu muhafaza. E var, var açık. Bakalım bu nasıl yapılıyor?
Sen bir ye kuzum sen.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Bazlamaç mı yapıyorsunuz?
Bazlamaç yapıyoruz.
İsminizi bağışlarsanız.
Sen Nur benim.
Sennur Hanım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burma.
Bilezik. Kocam aldı.
Yeni mi?
Yeni aldı sağ ol. Emekli oldu da emekli olunca emekli parasıyla aldı.
Öyle midir? Bir düğünde takılır, bir de emekli olduğu zaman mı?
Hı hı. Düğünde takıldı. Evet.
Düğündekiler ne oldu?
Onlar sattık.
Sebep?
Adam biraz içer.
Zıkkımın
<laughs> Ev yaptık da eve sattık.
ev için bozdurdunuz onlar.
Ev için sattık. Bozdurduk.
Kaç yıllık evlisiniz?
yirmi sekiz.
Seviyorsun adamı.
Seviyorum ya.
Memnun adam mı?
Memnunum.
Sen?
Su yolunda buldum adamı.
Ben de memnunum.
Su yolunda buldum. Suya gide gide köyde.
Su yolu. Nasıl su yolu?
Yazca köyü var buranın. Kıbrıs'ın Yazca köyünde.
E
Kapları doldururuz. Boşaldı boşaldı. Su, suya gideriz. Suya gide gele.
Pınar'a giderken yani.
Çeşmeye gide gele. Pınar'a gide gele hocayı buldum orada.
Hayda, filmlerde olur öyle şeyler Pınar'da.
Eskiden böyleydi. Evlerde su yoktu ki.
Sağ olun. Hoş bulduk. İyi çok.
Evlerde su yoktu ki.
Geliyor geliyor bazlama. Geliyor. Geliyor mu? Geliyor bazlama. Sizden de Allah razı olsun. Estağfurullah canım, ne sayeme ablalar yapıyor. Biz de onların sayesinde yiyoruz.
Evet.
Nedir bu kış günü, olur mu bu?
Kış günü de olur, bu yaz günü de olur. Köroğlu'nun suyuyla, Kıbrısçığın yerli unuyla yaparız bazlamacı. Çok yumuşak güzel olur.
Köroğlu'nun suyu, Kıbrısçı ondan olacak.
Köroğlu'nun suyu, Kıbrısçığın yerli unu. Ondan olacak. Ondan olmayınca güzel olmaz.
Mayalı mı bu?
Mayalı.
Ne kadar kalıyor mayada?
Bir saat kalıyor.
Ondan sonra bunun üzerine.
Ondan sonra da saçta yapıyoruz, üzerinde pişiriyoruz.
Vallahi ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Acıkın bir tattık böyle.
Evet.
Bu eskiden ekmek yoktu, onun yerine mi yapardınız siz bunu?
Yani eskiden yoktu. Hep böyle yapardık eskiden.
Şimdi fırınlar çıktı.
Şimdi fırınlar çıktı, gene de yapıyoruz bunu. Yaz kış yaparız devamlı.
Adamlar bunu mu istiyor sizden?
Bunu istiyor.
Öyle normal fırın ekmeği istemiyor.
Evde oturtturma da.
Çörek de istiyor.
Evde oturtturum boş boşuna. Sen ekmek.
Pınar başında peşinde dolaşırken, mart kedisi gibi mavlarken iyiydi ama.
Ya. O iyiydi, şimdi de ekmek yap diyor. İş kötü. Fırından almıyor ekmek.
Al.
Bazlamaç yap diyor.
Gidip alıversin bir zahmet. Emekli olmuş, o kadar maaşı da varmış adamın.
Alımı? Alımı? Beni boş oturdu mu? Adam peşinde dolansan işte böyle şimdi iş yaptırır.
Allah Allah. Pek yüz vermeyeceksin adama yani.
Vermeyecek. Ya.
Adama sorsak keyiflidir ama şimdi.
Keyifli tabii, keyifli olmamız ee,
Evde ben öyle bir elim yağda bir elim balda diyordur da eziyetini burada karda kışta acık siz çekiyorsunuz galiba.
ediyor. Biz çekiyoruz. Azıcık da korkar yine de.
Sizin kimden korkar?
Benden korkar.
Adam sizden korkar.
Korkar korkar.
Nasıl korkar?
Ağzına diş koymadım, başında saç koymadım, korkar yine de azıcık.
Saçını döktün adamın.
Saçını döktüm, dişini de döktüm.
E, diş komamak nasıl oluyor?
Diş koymadım. İşte dişleri söküldü yani, taktı, takmadı hiç.
E siz ne yaptığınızda adamın dişleri gitti?
İşte ekmek yap diyor, ben de eziyet yapıyorum ha. Yapmayayım al diye.
Ne eziyeti yapıyorsunuz adama?
Ee, adam da kendi alsın fırından. Bana hep ekmek yaptırıyor böyle.
Yani sen ben bazlama yapmam deyince adamın pat diye dişi mi dökülüyor?
Dökülüyor hırsından.
Allah Allah.
Ya.
Kadri abi sen boşu boşuna kerpetenle uğraşıyorsun. Müşteri geldiği zaman dişimi sök dediğinde direkt şeyde bazlama yapmıyorum sana da pıt diye dökülüyor. Aha dişim. Aha. Ya ya ne olur bazlama ya oynamaya başladı. İnanılmaz bir şey bu. Bazlama yapmayacağım deyince dişler.
Kenduraya basıyorum.
Yapacağım da yapacağım da diş gidiyor. Oh.
Yapacağım yapacağım. Gitmesin dişler.
Aman be aman şuradaki köpek dişini kaybediyorduk abicim ya.
Kardeş, kenduraya basıyorum, kenduraya.
Buyur.
Kendur.
Affedersin.
Ben ekmeği ben ettim.
İstemeden basmış. Ekmeği sen mi ettin?
Ben ettim ekmeği.
Ekmeği yapan sensin, havasını atan hanımefendi.
Ben ha ha ha.
He.
Yeter ne, niye ona dönüyorum?
Ne bileyim ben geldim oturdum direkt o da attı havasını.
Allah Allah. Otur.
Ek...
Ana ekmeğe de elimi asıl.
Nerede? Aha gitmiş. Dur o maşayla vurup durma. Benim de kabahatim var. Ben nereden bileyim canım ekmeği kim yapıyor kim yapmıyor diye.
Vallahi ekmek eden ben olayım.
Ya tamam annem tamam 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 tamam.
Konuşamak olsun be. Allah Allah.
Vur kafama rahatla canım, illa rahatlayacaksan.
İyi.
Of.
Ha.
Abicim sen de hiç uyarmıyorsun ya. Ekmeği yapan annemmiş, biz de ekmeği yapmış gibi hanımefendiyle konuşuyorduk. Hanımefendi de kaçtı zaten. Biz kaldık baş başa. Ya aynı şeyi bir daha soramayacağımıza göre.
Sabahtan beri bekliyoruz seni biz.
Helal et hakkını.
Ha, helal olsun.
Hakkını helal et. Ekmeği siz yaptınız.
Ben yaptım. Sabahtan beri bekliyoruz.
Ellerinize sağlık.
Bu sazın başında.
Ellerinize sağlık. Bu ne? Neden oluyor bu?
Topraktan, fırında pişiyor bu. Saç oluyor. Toprak saç.
Toprak saç. Altında odun ateşi.
Toprak saç. Odun ateşinin pişiyor işte. Biz bundan doyardık ezeli.
Devam ediyor ama hala yapıyorsunuz.
Devam yapıyoruz. Kendi unumuzu.
Adamlar mı istiyor?
Ki adamlar yumuşacık olsun diye pazar ekmeğini yemiyorlar.
Yemiyorlar hazır et.
Yemiyorlar fazla.
E yapsınlar kendileri, yesinler o zaman.
Biz biz yapıyoruz işte kendi unumuzda.
Adama sen hanımlık olsun diye yapıyorsun bunu yani.
Tabii, tabii hanımlık olsun da.
Maksat muhab- muhabbet olsun diye.
Ha, hı.
Yoksa çok ayılıp bayıldığımdan değil benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Yoksa git fırından al daha rahat değil mi?
Kardeş öyle öyle kardeş. Tamam kardeş. Ha ha.
Ama öyle öyle değil ama şimdi.
Öyle kardeş öyle. Ha.
Adam isteyince kıramıyor musun adamı?
Tabii. Ya kınama kınama biz edeceğiz tabii.
Yok kıra, kıramıyor mu? Kalbini kıramıyor musun?
Hı. Kınamayız.
Seviyor mu adamı?
Seviyoruz.
Çok mu?
Çok seviyoruz.
Sizin isim?
Narize Kaya.
Narize mi?
Bu da benim akrabam.
Na.
Narize ne demek?
Nerede demek? Adım Narize.
Narize.
Ha. Soyadım da Kaya da.
Nazire var da Nazire
Kaya.
Bu da benim akrabam.
biliyorum.
Ebeledi.
Anne o maşayla sen o, o böyle dürtüp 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 tedirgin ediyorsun bizi ya. Vurup vurup duruyorsun buna ya.
Oğlum ben tekneyi kazırkan.
Zaten zaten o hoşafla.
Bak tekneyi kazırkan.
Ya bu hoşafı boşa mı kaynattı?
Efendim tekne kazıntısı nedir? Göstereyim. Teknede ekmek bitince en son kalan var ya.
Böyle kadın işte.
Aha işte bu tekne kazıntısı.
Ha.
Tekne kadın.
Buna
Tonku bebeğe öyle derler. Tekne kadın.
tövbe estağfurullah.
Bu ne şeyin içindeki?
Biz çocuklarımızı tarlalarda büyüttük. İşte bu ekmeklerle, bazlamaçlarla ekim biçerdik. Çocukları sallangaç yapardık. Sallangaç yapardık, ekinleri biçerdik, desteği vurduk. Bu ekmek işte ekmek olanları.
Adam ne yapıyor o sırada?
Adam da çalışıyor.
Beraber çalışıyorsunuz.
Or, ya, adam emekli oldu,
Adam yemek
Yok canım, zamanında, zamanında.
ormanda çalıştı. Zamanı da gene ormandaydı, çalıştı.
Peki bu ne yaptığınız?
Bu da aluç. Komposta.
hoşaf.
Hoşaf işte.
Bu hoşaf mı?
Hoşaf. Biz
Ay hiç anlamam.
Hoşaflar iyi.
bu, bak, biz bu bazlamacıyla bundan karnımızı doyurduk. Peynir de sürterdik ezeli. Bir de kavut derdik bir de.
Tavuk?
Malama. Malama kedi batmaz. Onlarla karnımızı doyurduk. Biz bunlarla karnımızı doyurduk.
Anacığım ben bundan hiç anlamam ben.
Ha. Bu aluç.
İşte hoşaf değil mi sonuçta?
Dağın dağın hoşaf.
İşte hoşaftan hiç anlamıyorum ben.
Aluç bu işte.
Aluç.
Dağlarda olur.
Ne işe yarıyor?
Aluç hoşafı. Biz işte bundan peynirle karnımızı doyurduk işte. Bunu sürterdik işte.
Nasıl, peynir ve hoşaf mı?
Bunu sürterdik böyle bazlamacıyla doyurduk. Kaşığıyla da koyardık böyle şeye. Girdik bunu işte böyle.
Şimdi bak bundan anlıyorum peynir.
Hı.
Bu bazlamaçtan da anlıyorum.
Bazlamasından da yağ, yağ çalardık.
Anlamadığım şey sadece şu. Bundan hiç anlamıyorum.
Bunu da hoşaf, hoşaf.
E işte anlamıyorum hoşaftan ben.
İşte kom, komposta işte, komposta diyelim.
Ondan da anlamıyorum. Hatta tren varsa bakayım ben.
Anlam.
Teyze, bir kaşık ver de anlasın bundan sonra.
Hmm.
Kaşık vardı.
Ha, şu uşaktan biraz ver.
Kaşık olmasın işte.
Hoşaf mı?
He.
O ne ki? Hiç anlamam ki.
Nasıl anlamam?
Anlamıyorum hoşaftan ya.
İçtin ama.
İçtim ama anlamıyorum yani.
Kötü olsaydı kötü derdin.
Hiç anlamam. Kötü mü iyi mi hiçbir fikrim yok yani.
Yere hoşafı yiyorsun ya, yere hoşafı işte bu da kak hoşafı.
Kak hoşafı mı? Kak kurutulmuş elma değil mi?
Tamam, bunu da
E bunun içinde...
Bu dağda, bu dağda dallarda olur, dağda.
Olur olur.
Çamlar içinde.
kuru kuru hoşaf edeyim.
Hoşaf yaparız, fırına koyarız.
Anne siz daha iyi anlıyorsunuz bundan.
Fırına, fırına koyuyoruz, fırına.
Hiçbir şey ifade etmedi bana.
Hiçbir şey anlamadın sen.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Sen demek ki o zaman o da olamıyorsun.
Sen, bun, sen bunları görmemişsin herhalde hiç.
Hoşaftan anlamıyorum ben.
Biz bunlarla doyurduk karnımızı.
Hoşafı mı? Anlamam kendim.
Hı.
Anlasam.
Anlasan anla.
İç bakalım tadına bak.
Sabaha kadar bakayım hiçbir şey ifade etmiyor bana.
Eşek hoşafı bu.
İşte hoşafı da oldu.
Oldu anneciğim. Eşek hoşafı oldu evet.
Onun için mi anlamıyormuş anne?
Ha. Onun için anlamıyor. Hoşaftan anlamaz. Belki de eşek hoşafı buluyor tabii öyle olunca.
Kolay gelsin anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.